Merhaba, ben Mesut Çevik. donanımhaber nokta com olarak İstanbul Park'ta Mercedes A M G etkinliğindeyiz. Burada Mercedes'in A M G serisinde yer alan bütün araçları deneyimleyebilmeniz mümkün. Bizler de profesyonel bir pilot eşliğinde güçlü bir A M G serisi Mercedes araca binerek İstanbul Park'ın tozunu attıracağız. Şimdi sözü çok fazla uzatmayalım. Hemen aracımıza binelim ve yüksek hızda performansın tadını çıkartalım. Evet, şu anda E altmış üç A M G'nin içindeyiz ve yanımda da yüksek performans sürüş eğitmeni Jason var. Kendisi sağ olsun bize yardımcı olmayı kabul etti ve İstanbul Park'ta sürüşü o gerçekleştirecek. Jason'a da birkaç sorumuz olacak tabii ki, böyle performanslı bir aracı kullanırken zor olacak cevaplaması ama Jason, ilk olarak sana şunu sormak istiyorum. A M G dendiğinde yani ne söylemek gerekli kullanıcılara?
Yani aslında performans. İnanın bana, yani çünkü biliyorsunuz Mercedes araçları e, hakikaten lüks segmente ve konfor konusunda hakikaten çok başarılılar. Ve şöyle izah edeyim, bu denli lüks ve konfora yatkın araçların da bir denli bu kadar da hani pist ortamında ve sürüş performansı deneyiminde bu kadar yüksek bir performans sergilemeleri hakikaten çok önemli ve çok güzel bir şey. Yani şu an zaten basıyorum, siz de hissediyorsunuz ne kadar iyi hızlanıyor araba.
İnanılmaz bir ses var zaten. Egzoz sesi kendine çekiyor direkt olarak. Performansı hissetmemizi <laughs> sağlıyor birebir. Ve İstanbul Park da tabii ki mükemmel bir pist herhalde bu araçları test etmek için.
Yani şu anda zaten dünya çapındaki bütün pistler içerisinde İstanbul Park zaten en iyi pistlerden bir tanesi. Hani bunu bir tek biz söylemiyoruz. Ee, yani birçok meşhur Formula bir pilotu, yarış pilotu da İstanbul Park pistinin çok ayrıcalıklı olduğunu zaten söylüyor. Ve zaten hakikaten böyle performans araçların yani hakikaten hakkını almak için de böyle bir yerde olmak lazım maalesef.
Şimdi genel olarak evet, yollarda böyle gitmek <laughs> gerçekten çok tehlikeli olur.
Yollarda, yollarda böyle gitmemek lazım yani.
Ben içinde, yani sağ koltukta dururken zorlanıyorum. Gerçekten bir profesyonel ellerinde olması gereken araçlardan bir tanesi bu da. Şimdi şunu sormak istiyorum. Egzoz sesi özellikle bu tip arabalarda, performans arabalarında kullanıcılar tarafından hep önemsenir, hep dinlenir. A M G'lerin egzoz sesi, özellikle bulunduğumuz aracın egzoz sesi için ne diyebilirsin?
Ya güzel, çünkü sonuçta bir V sekiz motor var içerisinde ve bu sonuçta V sekiz motorları hep böyle gürleyen motorlardır. Amerikan serisinin biliyorsunuz hep böyle gürleyen motorları vardır. Onlar çok meşhurdur. Ya inanın bana o konuda da zaten bu da çok iyi. Yani bu motorun işte V sekiz hakkı, hakkını veriyor sonuçta. Bu gürleme, o gürleme sayesinde size verilen e, hani ne diyeyim artık bir haz veriyor size, bir mutluluk veriyor ve hakikaten insan zaten duydukça daha çok basmak istiyor.
Şu anda yağmur da yağıyor, yani pisti olabildiğince fazla zorlamaya başlamış durumdayız. Genel olarak peki sürüş güvenliği konusunda neler söyleyebilirsin? A M G serisi çünkü konfor, güvenlik ve performans aslında bir arada olan araçlar.
Ya kesinlikle öyle. Zaten bir yol aracı biliyorsunuz çok güvenli olmak zorunda. Ve zaten bu durumda da e, hem güvenli ve aynı zamanda da Bir o kadar da performansı yüksek. Zaten yani A M G serisinin araçları zaten şu durumda. Ee, yani bütün bu konforun, lüksün ve güvenliğin üstünde bir de performansı etkiliyor. Yani bütün, e, kaleciklere tikleri atıyoruz açıkçası.
Evet, gerçekten şu anda ben de sonuna kadar performansı hissediyorum. Çok profesyonel sürücüsün bu arada. Eline koluna sağlık, pedalına <laughs> sağlık deyip gerçekten inanılmaz bir deneyim benim için de. Aracı kullansam bu kadar keyif almazdım. Çünkü ben hani şu virajı yarım hızla bile herhalde bu şekilde geçemem. Peki kullanıcılara, özellikle profesyonelleşmek isteyen kullanıcılara bir önerim var mı? Neler yapmaları lazım?
Yani
Özellikle şu virajı döndükten sonra cevaplarsak benim için daha iyi olacak, kalbim duracak.
sorun değil, biz cevaplarız, benim için sıkıntı yok. Yani şimdi şöyle bir gerçek var. E, motor sporlarına hakikaten e, bir tür başlamak is-, istiyorsa insanlar, e, federasyon aracılığıyla, e, kendilerine uygun gördükleri yarış veya yarışmalara, e, hani maddi imkanları veya maddi olanakları elverişliyse kesinlikle katılabilirler. Zaten şu anda, e, İstanbul Park pistine ait İstanbul, e, Park Akademi var. E, bu akademi içerisinde zaten eğitimler veriliyor. Bunun yüksek performans bölümünde baş eğitmeni benim zaten. E, burada insanları yarışçı olabilmeleri için hazırlamak sonuçta bizim görevimiz burada. E, ve pistin içerisinde de zaten birçok araç var bunları yapabilmemiz için. E, yani sonuçta akademiye başvurup insanlar gereken bilgiyi alabilirler.
Evet, şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki eğer akademiye başlarsanız hocanız mükemmel bir yarış şoförü. Performanslı araç dendiğinde herhalde bundan daha iyi bir deneyimi çok az kişinin yanında yaşayabilirsiniz. Donanım Haber olarak Mercedes A M G etkinliğindeydik ve performansı sonuna kadar hissetme şansımız oldu. Şu an viraja girerken ben kendimden geçiyorum yavaş yavaş. Burada videoyu sonlandırıyoruz. Elimizden geldiğince performans dünyasındaki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.